Güzel.
Ee, güzel harita. Oynanır. İyi mi?
Lan yürüyor lan. Arabadan çıkıyor. Derdindesin lan sen. Plakası da bu. Seni bir gün kafana sıkan.
Bir gün senin kafana silahla vururlar mı diyor.
Kafana sıkarlar diyor.
<laughs> Ya başka ülkede yaşayamam ya.
Yani.
Ne oynayacağım moruk? Adamlar Glaz aldın.
Glaz aldım ya.
Yukarıya alacaklar. Ben Reinforce'dan bir zero falan atayım içeriye.
Aynen.
Kamera atarız. En kötü.
Ya bir şey yaparız ya. Ka- takılma lan, kafana göre oyna.
Oğlum manyak olursun ya.
Heyecan yapma lan. Heyecan yok.
O-
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı avradınızı sikerim sizin ha. Heyecan yok.
Ke-
Sen yarın izinlisin herhalde, rahat olduğuna göre amına koyayım.
kesinlikle heyecan yok. Yok lan. Ee, izinliyim evet.
Konuş artık.
Ben yarına izin istedim. İlk izin verdiler.
Hı.
Yoksa seninle sabahlardık amına koyayım. Valkyrie var. They have Valkyrie. Hello guys.
Where are you from?
I'm Turkey bro. I'm Kü- Kürdistan.
<laughs>
Kürdistan.
Aa, ya Castle mı gerçekten var ya? Mute var mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Aa, var tabi, olmaz mı? Oha. Allah belanı vermesin. İnşallah beni korursun kanka.
Oğlum kimseyi de göremedim ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Dur bir grenade ataydım oraya kanka. Şöyle bir grenade sallayayım.
Salla da şey mute gitsin.
Aynen. Aldı.
Şimdi Valkyrie hemen şuradaydı. En, en solda dipte bekliyordu.
Nerede?
En son.
Dur oğlum, burada adam var buralarda.
Oha.
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye.
Oha.
Oğlum bizim arkamızdaki adam ne sike yarıyor?
Arkadan mı yedin?
Cama bakmıyor. Evet.
Salak son.
Burada burada merdivende hala burada. Görüyorum bak.
Aşağıya mı indi, yukarıda mı?
Yukarıda buralarda. Burada burada. Tam markın üstünde. Şeye gitti o, kütüphaneye girdi, içeri girdi.
Biri kütüphanede, biri içeride.
İçeri dolandı muhtemelen, bilmiyorum.
Arkamı koruyacağını bilsem.
Yok, o içeri bakıyor, o da ölür sana. Ben o arkaya bakıyorum, o açık alana bakıyorum.
Legion mıydı o adam?
Drone. Aynen, drone'um var benim burada, rahat ol.
Oğlum içeri arkadan birinin giremiyorum.
Seconds left.
Kanka vakit yok, giriyor.
Giremiyorum ki anasını.
Girmen lazım, vakit yok. Mute'de shotgun var.
Ten seconds. You have dropped the defuser. Five seconds remaining.
Nerede lan?
One friendly operator remaining. The defuser has been recovered. You're out of time.
Arkadaş yapacak bir şey yok ki ya.
Sizin oynayacağınız oyunu.
Çok ayıp, çok ayıp. Tekrar bir kayalıktan başlayalım moruk.
Termit falan al ya.
Aşağıya almayacaklar mı? Thatcher var oğlum. Sen ne aldın?
Ha, te Thatcher işte, aman termit aklıma geldi amına. Termit oynamam lazım demek ki kanka.
Hmm.
Ram yukarıdan oynar. Biz Thatcher termit yaparız.
Kayıt mı var acaba?
Aşağıya almamışlar. Aşağı değil.
Mutfağa mı aldılar acaba?
Muhtemelen.
O zaman
Finka'ya geçtim.
e, line alayım. Kapkan vardı.
Da, ya da şey alayım. Bravo alayım amına koyayım.
Be advised your drone.
Kapkanları dönüştürürüz. Yapabilirsek, anladın mı?
Ten seconds.
Anladın mı?
Ronuna'ya döndüm. Belki site kapatırız içeri girersek.
Anladın mı?
Castle'ları var ya. Sledge mi alsaydık ya?
You've located a bomb. Make your way to the location and
Biri bağırdı lan.
Biri bağırdı derken.
Ha, erkek operatörlerden biri.
Aa, kütüphaneye almışlar lan.
Bilmiyorum nereye aldılar. Ananı sikeyim, Legion varı var ya. Kapkan al. Şeyi kırdı orospu çocuğu ya.
Two hours later. Five hours later.
Hangi elektrikli bir şeyleri de yok ki. Kapkanları yok ki bunların amına koyayım. Sen onu nereden gördün ya?
Allah, kap.
Adamlarda bir şey var amına koyayım. Bunu da alsa, aa, aa kapan varmış lan.
Ben kapkan gö. Oğlum kapan var lan. Ana girişe koyduydu.
you must recover the defuser.
Merhabalar.
Oğlum ne ara geldi ya? Şaka gibi ya gerçekten. Yukarıdaki kütüphanede castle var. Haberin olsun.
Kanka her yerde Castle aramana koyayım yani.
Castle var derken operatör olarak adam var ya, adam var yani manası.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ben Stairs bak önünde.
Ya oğlum siktir git kanka, izledin mi?
Evet.
Lan kafayı ölmüyor. Ah diye bağırıyor amına koyayım Castle'lar.
Aa bak yine bağırdı.
Biri kapkana bastı. Karşıdan biri bastı çünkü. Kapkanları aldım ben.
Ha, aldın mı?
Evet. Bildirim geldi yandan.
Arkan arkan. Oğlum ya.
One op four remaining.
Nasıl aldı lan onu?
Kapkan low.
Kapkan low. Ölecek bak, koşarken gidip ölecek.
Mal amına koyayım ya.
Ya.
Low, low adamı öldüremedi. Baksana canı buymuş adamın zaten. Yarra yedik kanka ya.
Oğlum bari bir el alalım oğlum atakta ya.
Ya defüzörü mal mal götürüyor amına koyayım.
Aş.
Rem'de defüzörün ne işi var amına koyayım? Piç üst katı açıyorsun sen ya.
<laughs> Ha işte.
Defüzörü vermeyeceğim kimseye amına koyayım.
Oğlum sakin ol lan.
Bir Monty olsa güzel olurdu be şimdi var ya.
Almaz ki amına koyayım. Grim ne? Orospu çocuğu zaten saydığın yeri belli amına koyayım.
Grim yo aslında iş yapar. Grim güçlü lan yine.
Ya iş yapar da kanka amına koyayım. Ya nereye atacaksın? Bu site'da saklanacak.
Ee,
Bu site herkes ezbere biliyor amına.
e, yok ezbere bilmek değil. Adam mesela pikle, pikleyeceği yere atarsın. Çıkmaya şey yapar, en azından korkar.
Ben o kadar bilmiyorum ya.
Info verir yani. Fena karakter değil. Aa.
Yoğun Grim güzel de ne bileyim.
Elektrikleri yok mu lan? Gibi yok.
Ha, vardır. Kali vardır, kaçmıştır ya.
Oğlum ben de alaka, ben middeyim amına.
Kayıt ha.
Kayıt mayıt almış.
Tamam kayıt. Geldi baba. Kayıt baba geldi. Ama yukarıya atabilir ha bu arada şeyini o. Elektriğini.
Yukarıya atarsa yukarıdan atacaksın kanka, ne yapayım.
Ten seconds.
İşi öyle olacak bence.
Diyeceğiz bakalım. Bence de.
Yok, kayıt aşağıda şu an.
Five seconds.
Aşağı mı attı ama nereye attı gördün mü?
Yo, elektriklendi, bir gir bak.
Ya.
Drone'la gir bak.
Bakacağım.
And defuse it.
İçi, içerisi kalabalık ya. Dur bekle geliyorum. Hmm, yukarıya dikkat et. Temiz mi?
Yukarıya atmış kanka.
Yukarıya mı atmış?
Aynen, şu camı kıracağız, öyle atacağım.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Tamam. Hazır mısın? Atıyorum bir tane.
Hazırım.
Attım.
Bekliyorum. Gitti.
Bir tane daha atıyorum.
Bir tane daha at. Açıyorum.
Attım.
Açtım.
Tamam.
Açtım.
Güzel. Yukarısı açık, dikkat et. Kayıt buradan bakabilir. O ne lan? Ha şey.
Neresi yanıyor? Taçanka mı attı onu?
Hmm, büyük ihtimalle.
Biriyle kapışıyorum, sıktım biraz.
Öldüm amına koyayım ya. Legion of. Ananı sikim, adam vuramıyorum ya.
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Legion bayağı low kanka. Legion left, bravo Legion left. Kanka Legion o soldaki kapıdaydı.
Kamera bizde mi?
Bakayım. Aynen o bizde.
Bana neden baktığınızı sorabilir miyim acaba? Neden bakıyorsun?
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Taçanka içeride. Diğer adam nerede?
Geziyordu o piç.
Oğlum niye merdiven atıyor lan? Mal mı bu?
Legion buralarda. Legion buralarda.
One Op four remaining.
Kanka defuser'ı alsaydın ya amına koyayım, yanından geçti.
Almadın mı?
Senin kafanı sikeyim.
Almadın.
Oğlum ben aldım diye şey yaptım, hareket ettim anasını.
Hayır ya.
İnşallah kafama mermi yemem.
Op four.
Yemedin, güzel. Aldık şükür amına koyayım.
Harbiden.
Ne alalım ki bu orospu çocuklarına ya.
Ela devam ya. Mira falan olabilir diyeceğim de gerek var mı? Diret ya. Da.
Op four has located a bomb. Be ready for assault. Ten seconds. Bomb located by Op four.
Başla.
Amaru içeride. Amaru, Amaru. Ha ulan injurlamışım amına koyayım, öldürememişim. Gerçi kili bana geldi, o da var.
Öldürdünüz mü ama?
Thank you brother. Aynen öldü. Amaru içeri atladı ya. Sledge var.
Aşağı indi o. Pencereden indi. Info var mı?
Buradalar. Deimos nerede Deimos?
Öldü anasını. Girdi içeri.
Op four eliminated. Mission successful.
Nice.
Ben az A F K'yım. Kafama sıkarsın en kötü ya.
Şu köşede kafana atarım.
Niye, ne oldu? Yengem arıyor.
Yok yok.
Şey al o zaman, ne alıyorsun? Aa, kayıt alındı.
Kayıt elektrikli almıyorum o yüzden. Rook alıyorum. Şeyi koyuyorum yere. Armor'u. Kafama sıkma hemen kanka, dur.
Tamam, hemen sıkmam, biraz beklerim.
Biraz bekle amına koyayım. Ya siktir et, kalayım en kötü öyle amına koyayım. Elemanlar gelsin.
Çok hareketsiz kalırsan şey yapıyor oğlum, direkt aa, oyundan atıyor.
Tamam girelim. Çektim çarı. Fark ettim.
Tamam. Ama el bitene kadar gel yani.
Umarım. Şu arkayı niye reinforcelamadık amına koyayım? Kuryenin canlı konumunu görüyorum da. Sokağın köşede ama arka sokağın köşede amına koyayım, gelmiyor.
Bomb located.
Arka sayda bakman lazım.
Bir spawn kill deneyeceğim, bekle.
Alo.
Arka site'e geliyorum.
Alo.
Ben bir davarım.
Merhabalar.
Identified. Op four, last operator standing. Friendly, last operator standing. Ten seconds left. Op four eliminated.
Melis oynayalım.
The bombs.
Be advised, op
Ya. Ay amına koyayım, atılmışız ya.
Tekrar bağlan hemen.
Tıkladım ha. Bağlanmamız lazım. El başladı mı?
Aha başladı.
Insertion. Op four has located a bomb.
Oha üç iki ne ara olduk amına koyayım. A F K aldım geçen round'da mı aldık? Vay amına koyayım.
Hmm.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
One Op four remaining.
Çok iyi, çok iyi. Dur lan kameralara bakayım bari. Hiçbir şey yok ki amına.
Aha beni sat.
Nerede? Nerede?
Lan neredesin? Nerede?
Göremiyorum ki daha. Aha.
First floor, first floor. Down the Melisi.
Hemen benim altımda.
Köşede o puşt. Nice.
Hostiles eliminated.
Hmm, salak bana bakıyordu.
Good game guys, thank you.